Merhaba sevgili çocuklar. Şimdi bir projeyi tasarlarken nereden yola çıkmalıyız? Nasıl düşünmeliyiz? Neler yapmalıyız? Şimdi bunları teker teker size anlatacağım. Aslında bizim şu anda yapmaya çalıştığımız şeyi insanoğlu var olduğu günden beri zaten yapıyor. Bir şeyleri değiştirmeye, bir şeyleri farklılaştırmaya ve kolaylaştırmaya çalışıyor. Peki bu fikirler, bu tasarım fikirleri nereden çıkıyor diye bakarsak arkadaşlar, aslında temelinde insanların karşılaştıkları sorunlara bir çözüm bulma anlayışından çıkıyor. O zaman etrafımızda karşılaştığımız, daha kolaylaştırmak istediğimiz, daha farklılaştırmak istediğimiz neler var, neler olabilir diye gözlem yapmamız gerekiyor bu konuda. Onun için de şöyle bir yaşantımıza göz atalım. Yani sabahleyin kalkıyoruz, işte evde belirli bir vakit geçiriyoruz, okula gidiyoruz. Yine evde belirli bir vakit geçiriyoruz, dışarıda dolaşıyoruz, etrafımızda bir sürü şeyler olup bitiyor. Peki bunlardan hangisini daha kolay, daha pratik hale götürmek, değiştirmek isterdin? Şöyle bir sorgulayıcı bir gözle etrafımıza bakmamız gerekiyor öncelikle. Sonra etrafımızda gördüğümüz problemleri madde madde yazarak sıralayalım. Bazı öğrencilerimizin de zaten etrafımızda her şey var, ne gerek var yeni bir şey icat etmeye dediklerini duyar gibi oluyorum. Amerikan Patent Ofisi Charles Duell'de 1899 yılında, yani bundan yaklaşık 221 yıl önce icat edilmiş her şey icat edilmiştir diye tarihe geçen bir söz söylemiştir. Ve bundan 200 yıl önceyi düşünün. 200 yıl sürecinde neler değişti hayatımızda, bir bunları şöyle anımsamaya çalışın. Buradan da şu sonucu çıkartabiliriz. İnsanoğlu yaşadığı sürece her zaman bir sonrakine, bir üstüne, bir kolayına her zaman ulaşmaya çalışacaktır. Bunun için çaba sarf edecektir. Evet, yazdığımız sorunlardan bir iki tanesini seçelim, bir iki tanesine odaklanalım. Bu soruna nasıl çözüm bulabilirimle ilgili olarak kendi düşüncelerinizi madde madde yazmaya başlayın. Sonra yazdığınız maddeler ve sorunlarınızdan yola çıkarak arkadaşlarınıza, aile bireylerinize danışın. Yani bu sorunu nasıl çözebilirim? Benim böyle bir fikrim var. Sen ne dersin bu konuda? Öğretmenlerinize danışabilirsiniz, arkadaşlarınıza danışabilirsiniz. Yaptığınız bu fikirleri, topladığınız fikirleri teker teker yazıp not edin.
Bu sorunun çözümüyle ilgili olarak araştırmalar da yapabilirsiniz. İnternet üzerinden araştırmalar yapabilirsiniz. Böyle bir sorun zaten insanlar tarafından daha önce hiç ele alınmış mı? Bununla ilgili çözümler nelerdir? Bunları araştırabilirsiniz. Ya da çeşitli kitaplardan, ders kitaplarınızla ilgili olabilir. Yani bunda kullanacağınız yöntemler ile ilgili ders kitaplarınız size bilgi verebilir. Çeşitli kaynaklardan araştırma yapabilirsiniz. Artık yavaş yavaş yapacağınız tasarımla ilgili taslaklar kafanızda oluşmaya başlamıştır. Taslak oluşmaya başlarken şunları da düşünmelisiniz. Bu sorun kimin hangi ihtiyacını çözecek? Bunu kimler kullanacak? Bu yaptığım tasarım nerede kullanılacak ve nasıl kullanılacakla ilgili sorulara da cevap bulmaya çalışın. Çünkü bir kişinin işine yarayan ya da bir iş grubunun işine yarayan bir şey başka bir kişinin işine yaramayabilir. Yani mesela öğrencilerin işine yarayan bir alet ev hanımlarının işine yaramayabilir. Evet, düşünme sürecini bu şekilde tamamladıktan sonra kafamızda oluşan taslağı artık yavaş yavaş kağıda dökme vakti gelmiştir. Yani çizimimizi önce bir taslak olarak hazırlayalım. Tam ayrıntıya girmeden şöyle bir üzerinde düşünelim. Sonra belki yeterli olmayacağını düşünüyorsanız bir gelişmiş modelini, bir gelişmiş modelini daha çizebiliriz. Çünkü ilk yaptığınız çizim üzerinden hemen yapmaya başlamak çok mantıklı olmayabilir. Ya da çok iyi bir çizim yapmışsanız onu da beğenebilirsiniz. O şekilde de olabilir ama yine fikirlerimizi, aklımıza gelen fikirleri geliştirdiğimiz farklı farklı taslaklar çizmemiz daha iyi olacaktır. Taslağımızı çizdikten sonra artık yavaş yavaş taslağımızı yapma aşamasına geçmiş bulunuyoruz. Şimdi bu aşama için kullanacağımız malzemeler neler olacaktır? Kullanacağımız yöntem ve teknikler nelerdir? Bunları yazıp not etmemiz gerekiyor. Çünkü yani böyle hiçbir şey tasarlamadan yapmaya kalkarsak iş bizim için çok daha içinden çıkılmaz bir hal alacaktır. Tasarım sürecinin her alanında, her vaktinde tabii ki ailemizin görüşlerine, arkadaşlarımızın görüşlerine, öğretmenimizin görüşlerine her vaktte, yani tasarım sürecimizin her vaktinde açık olmalıyız ve onlarla sürekli olarak fikir alışverişinde bulunmalıyız. Evet, tasarımımızı yapmaya başladık. Tabii ki her şey çok yolunda gitmeyebilir. Çoğunlukla tasarımı yapma aşamasında bazı zorluklarla karşılaşacağız. Bunlar çok normal. O zaman tasarımımız için değişiklikler önerebiliriz. Bazı kısımlarını değiştirebiliriz. Ya da belki de en sonuç olarak, nihai sonuç olarak çok farklı bir şey ortaya çıkabilir. Düşündüğümüzden çok farklı.
Tasarımımızı yaparken her aşamayı kaydetmemiz gerekiyor. Sorunlarımızı yazdık. Bu sorunların üzerine çözümler düşündük. Başkalarının fikirlerini aldık. Ondan sonra nasıl, nereden kullanılacak, kim kullanacak bu tasarımı, onunla ilgili de görüşlerimizi yazdık. Her aşamayı sayfa sayfa kaydetmemiz gerekiyor. Çünkü aklımıza gelen şeyler kolaylıkla unutulabilir ama yazdığımız şeyler her zaman baki kalacaktır. Ve çizimlerimiz de çok önemli. Yani kafanızda bir şeyi sadece oluşturmak, ben şunu yapacağım demeniz yeterli değil. Zaten sizin kafanızdaki fikir kağıda dökülmedikten sonra çok fazla anlaşılabilir olamıyor. Çizebildiğiniz kadar, açıklayabildiğiniz kadar tasarımınızı çizmeye, açıklamaya çalışın. Evet, tasarımımızı yaptık. Yavaş yavaş sonucunu aldık ve tasarımımızı elimize aldık. En keyif verici, en güzel tarafı yani sadece kendi düşüncelerimizden oluşan, yani bizim kendi fikirlerimizi de ortaya attığımız bir tasarıma sahip olmamız, bu gerçekten çok güzel bir şey. Bu konuda öğrenciler biraz bu işe yeni başlarken biraz özgüvensiz oluyorlar. Yaptıkça yaptıkça kendilerine güvenleri geliyor ve daha güzel tasarımlar, daha güzel fikirler ortaya atmaya çalışıyorlar.